El vahde neydi? Üniteydi. Evet hocam hatırlıyoruz. El ule tabii ki birinci ünite. Birinci ünitemizin adı neydi? Li. Emir veriyoruz hocam kendimize. Netearraf. Bilelim, tanıyalım. Ala bir şeyi, o şey ki alemine. Arkadaşlar normalde Arapçada hareket konulmaz. Burada özellikle yani hiç hareketsiz bir metin bile olsaydı buraya koyarlardı bu fethayı ya da üstünü. Neden? Bakın alem böyle olsa, pardon şuradan şöyle yapalım. Evet. Alem var, bir de alim var. Alim, alem. Şöyle niye konulmadı? Ha. Alem. Arkadaşlar alem dünya demek idi. Alim ise alim, bilen zat demek. O yüzden bunu koymak zorundaydık ki biz bunu tefrik edelim, birbirinden ayırt edelim. Alemi dünya, ne bizim. Yani dünyamızı tanıyalım, bilelim, anlayalım. Bu birinci üniteydi. İlk ders neydi? Ed-dersul evvel, birinci ders. El bilad, ülkeler. Vel karrat, buradaki elif ta çoğul yapar arkadaşlar. Bayanlarda elif ta görürseniz o %90 ya da 95 bayandır, çoğul bayandır. El vel karrat, kıtalar diyoruz. Bunları şu elif ta veriyor sayın ve sevgili arkadaşlarım. Evet, birinci ders ülkeler ve kıtalardı. İstemi' diyor, dinle, ile bir şeyi, el kelimat. Arkadaşlar et tekraru ahsen velev kâne 180. <clears throat> Büyüklerimiz hep böyle diyordu. Tekrar diyor iyidir diyor. Hatta diyor 180 defa da olsa tekrar yapmak iyidir. 180 Türkçe eklenmiş ama işte latife olsun diye esprisine. İlel kelimat. Bakın burada da elif ta var. Çoğul yapar arkadaşlarım. Çoğul, çoğul. Bayanları ya da bayan gibi kabul edilen kelimeleri çoğul yapar. El kelimat, kelimeler veya ne diyeceğiz? Sözcükler. Sözcükleri dinle ve a'idha, ve onları ne yap? Tekrarla. Ve teemmel, düşün böyle anlamaya çalış. Maniyehe, manalarını. Müsteinen, böyle destek alarak ya da yardım alarak diyelim. Yardım alarak. Hani Fatiha'da var ya diyor İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bakın nesta'in, isti'ane. İsti'ane, müsteinen, yardım alacak şekilde yardım alarak, destek alarak. Bil harita, nereden? Bil haritati. Haritadan destek alarak manalarını anlamaya, çözmeye çalış. Sonra imle diyor, doldur diyor. Arkadaşlarım burada size bir ilahi dinletmek istiyorum. İmle kelimesinin geçtiği, buradan açabilirsem eğer. Oradan bu kelimeyi öğrenirsek bir daha unutmayız bence. Evet. Biraz da ileriye saracağım muhtemelen. Herkes tanır Yusuf Sami'yi.
Vallahi şu an burası. İmle kalbi bil yakin Allahu Allah. Bunu açtım ki arkadaşlar bu görselden, bu ilahiden, bu meşhur ilahiden görürsek inşallah kolay kolay unutmayız. Ne diyorduk? İmle. Orada doldur dedi. Burada da doldur olacak. Doldur. El feragat, boşlukları. Bil ibarat, ibare diyoruz ya, ibareler. Bakın yine elif ta var. O ne oluyor? Çoğul yapıyor. İbareleri, ibareleri kullanarak ya da ibareler ile, bir burada ile demek. Hatta biz besmele çekiyoruz ya, şuradan bir açabilirsem. Bir ismi, ismiyle demek arkadaşım. Bir ile demek. İsim, isim zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Bir ismillah. Tabii biz burada birleştiriyoruz. Şu elifi okumuyoruz da. Bismillah diyoruz. Allah'ın ismi ile. Bismillah Allah'ın ismiyle demek. Burada da bir ibaret, yani bil ibarat, ibareler ile boşlukları diyor doldur. El münasibe, o ibareler nasıl ibareler olacak? Uygun ibareler, münasibe. Hani diyoruz ya münasip bir yerde indirin beni ya da müsait bir yerde, uygun bir yerde veya münasip, o da uygun demek. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi, örnekteki gibi, burada fi, d, da, t, ta manasına geliyor arkadaşlar. Hepsini söylemeyeyim tek tek böyle, sizi sıkmasın. Ara ara hatırlatacağım. Fi'yi unutmayın. Bir kere söyledim ya, öbür sefer yine sorduğumda cevap verebilin kendi kendinize. Örnekte olduğu gibi uygun ibarelerle boşlukları doldur diyor. Evet bakalım. Şark, sağ tarafta ne diyoruz? Doğu diyoruz. Rengimizi değiştirelim. Doğu, şark. Türkçe'de kullanılıyordu, hatta Osmanlıca'da diyeyim. Şark vilayetleri, yani doğu vilayetleri, doğu şehirleri. Şemalun, arkadaşlarım şemel kuzey demek. Aşağı taraf cenup. Biz Mersin'de oturuyoruz. Cenup'tayız. Yani tam muhtemelen Mersin'e denk gelmiş bu ibare. Cenup neydi? Güney diyoruz. Güney. Kıblenin olduğu tarafta az çok orası. Garbun diyor ya, garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. İşte garp bu. Batı manasında. Garp medeniyeti diyoruz. Batı medeniyeti. Garp, batı diyoruz sayın arkadaşlarım. Şemel kuzey, cenup güney, şark, garp, doğu, batı oluyor. Devam edelim. Şimdi örnek cümleler. Medine arkadaşlarım. Medine ne demek? Medine şehir demek. Hocam Medine aynı mı bizim Mekke Medine dediğimiz yer, Medine-i Münevvere? Aynı arkadaşlar. Yani medeniyet oradan çıktığı için oraya Medine denilmiş. Aslında oranın asıl ismi Yesrib. Doğru yazabildiysem inşallah. Yesrib. Yesrib. Onun asıl ismi Yesrib. Sonra Peygamberimiz oraya geliyor. Medeniyet oradan çıkıyor. Medine şehir demek. Medeniyet şehirlilik hayatı, şehirlileşme, şehirlileşme demek. O yüzden Medine kalmış. Medine şehir demek. Medinetu Van. Van, bildiniz Van'ı. Burada hareke varmış pardon. Van şehri. Van şehri. Neymiş Van şehri?
Taka'u bulunur veya mevcuttur veya vardır. Bulunur. Fi yukarıda söyledim neydi? Hocam D'da T'ta değil mi? Hocam o kadar da balık hafızalı değiliz, biliriz. Tamam. D'da T'ta diyoruz. Şark. Hocam şarkı da gördük. Şark vilayetleri dediniz. Doğu vilayetleri. Bitlis, Van, işte Muş. Şark ne diyoruz arkadaşlarım? Doğu diyoruz. Doğu. Doğuda bulunur değil mi? Türkiye. Bu da Türkiye demek. Türkiye, Türkiye aynı şey. Özel isimler pek değişmez. Medinetu Van diyor. Van şehri. Takao bulunur. Fi şarkı Türkiye. Türkiye'nin şarkında yani doğusunda bulunur. Bakalım Van şehri. Evet doğru. Zaten doğru yazması lazım. Şimdi biz de bu yönlere göre doğru yapmaya çalışacağız. Mesela diyor ki Medinetu Antalya. Medinetu Antalya. Antalya şehri takao bulunur. Fi bir yerde Türkiye. Türkiye'nin bir yerinde. Neresinde? Arkadaşlarım Antalya aşağıda olur. Hocam aşağı siz dediniz ki Cenup. Evet arkadaşım doğru. Cenup. Yani doğusu. Fi cenubi. Fi cenubi Türkiye. Türkiye'nin güneyinde alt tarafında bulunur. Neresi? Antalya. Evet arkadaşlarım. Medinetu Sinop. Sinop Karadeniz bölgesinde üst tarafta yani kuzeyde oluyor değil mi? Sinop şehri takao bulunur. Fi şemel diyoruz değil mi? Lütfen bu kelimelere karıştırmayalım. Şemel diyelim. Şemel dersek kuzey olur. Şimel dersek sol taraf olur yanlış hatırlamıyorsam inşallah. Şimel, şişe. Bakın bir hareke bile işi değiştiriyor sayın arkadaşlarım. Yukarıda da bir kelimeyi söylemiştim. Hangi kelimeydi o? Alim veya alem. Alim, alem. Dünya ve alim kişisi. Evet. Şemel dediğimiz kuzey oluyor. Türkiye'nin kuzeyinde bulunur. Sinop şehri. Evet. Medinetu İzmir, İzmir şehri takau bulunur. Fi Türkiye. Zaten bir tane kaldı. Ne kaldı geriye? Garp değil mi? Ege bölgesinde bulunur. Yani Türkiye'nin batısında. Fi garbi Türkiye. Türkiye'nin batısında da'yı veren burada fi idi. Unutmayalım. Fi ektir orada. Takao bulunur. İzmir, Medine. Yani İzmir şehri Türkiye'nin batısında bulunur. Onzur bak bak hele diyor. Nazar bu arada arkadaşlar. Nazar bakış demek. Hani diyoruz ya buna nazar değdi. Aslında nazar orada göz manasında veya bakış manasındadır. Unzur da diyor. Bak bak diyor bak. İle bir şeye el harita. Haritayı artık öğrendik. Haritaya bak. İle burada fi gibidir. Fi D'de olduğu gibi oluyor. Yani bulunma haleki. İle ise yönelme haleki. Bir yere, yer, e. Haritaya, ev, e. Kalem, e. Kaleme yöneliyoruz bir yere. Haritaya diyor bak. Vemle ya da ve imle diyelim. Doldurdu değil mi? Yukarıda öğrendik. O kadar ilahi açtık size. İnşallah ilahi açık kalmamıştır bu arada, sesim duyulmaz yoksa. Ha. Çünkü benim premium var. YouTube Premium'da açık kalırsa arka planda Ses size geliyor, bana gelmiyor. Şuradan devam edelim. <clears throat> Ve imle diyelim, doldur. Feragat. Hocam boşluklar da unutmayız. Tamam, çok güzel. Hocam elif ta burada yine çoğul yapıyor değil mi? Evet arkadaşlarım. El ferag normal boşluk demek. El ferag. Ama el feragat boşluklar oluyor. Larler ekini şu elif ta veriyor. Boşluklar o kadar söyledik, bari yazalım. Boşluklar. Bir hocam ile demekti. Bil kelimati, kelimelerle boşlukları doldur. Ama hangi kelimelerle? El münasibe, münasip olan, uygun olan kelimelerle. Kema fil misal, misal de, fi de da veriyordu. Misal, örnek te veya misal de ki gibi bu boşlukları doldur uygun kelimelerle. Evet arkadaşlarım, takav hocam bulunur diyor, yukarıda öğrendik. Çok güzel. Suriye bulunur. Nerede? Cenube Türkiye. Tekau Suriye, Cenube Türkiye. Suriye, Türkiye'nin cenubunda yani güneyinde bulunur diyor sayın arkadaşlarım. Takau Azerbaycan. Tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Cenub güney demekti. Şark doğu demekti. Garp batı demekti. Şemel neydi? Kuzey. Şimel sol taraf demekti arkadaşlarım. Takao bulunur dedik. Suriye, Cenube, Türkiye, Türkiye'nin cenubunda, doğusunda Suriye bulunur dedik. Devam ediyoruz. Takao bulunur Azerbaycan, Azerbaycan fi arkadaşlarım. Burada niye fi yazmamış bilmiyorum. Şimdi fi yazmadığı için cenube diyorum. Fi yazsaydı cenubi derdim. Yazmamış ama. Belki unutmuştur veya bu şekilde de kullanılıyor demek istiyor. Bilemiyorum. Şimdi fi de demekti. Fi nokta nokta Türkiye. Türkiye'nin neresinde bulunur arkadaşlarım? Azerbaycan doğusunda. Hocam doğu şarktı değil mi? Evet evet. Fi şarkı Türkiye. Yani şarkı Türkiye'nin doğusunda bulunur Azerbaycan. Takao bulunur El Yunan yani Yunanistan. Fi nokta nokta Türkiye. Türkiye'nin neresinde bulunur arkadaşlarım? Sol tarafında yani fi garbi batısında demek. Garbi Türkiye. Türkiye'nin batısında bulunur Yunanistan. Takao bulunur Rusya. Rusya bulunur. Fi nıkat yani nokta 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 Türkiye. Türkiye'nin neresinde bulunur Rusya? Tabii ki sadece kuzey kaldı arkadaşlarım. Şemel diyoruz. Şemeli Türkiye. Türkiye'nin kuzeyinde. Burayı da bitirdik. Bu şekilde yeter bence. Kendinize iyi bakın. Dersleri tekrar etmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.